Uyanış gerçekleşene kadar nefs ölmeli, nefsten geçilmeli denir. Sen bu dünya sahnesinde bir oyuncu beşer rolündesin sadece. Beşer bedeni ayakta tutan, yakıt veren nefstir. Nefs ölmez, terbiye edilmez, sadece fark edilir. Hakikat ışığı açığa çıkınca nefs gölgede kalır. Bu beden yaşadığı sürece nefs olacaktır. Öz bilincinle nefsi fark edersin, gözlemlersin sadece. Nefs, beşer bedenden açığa çıkan duygu durumlarıdır. Sana ait değildir. Gerçek doğanda nefs yoktur. Gerçek doğan sessizlik, daimi huzurdur. Çünkü sen özsün, kaynaksın. Özün isteği, arzuları olur mu? Zaten her şey senden açığa çıkıyor. Senin alemin bu. Neyi isteyeceksin, neyi arzulayacaksın? Yapman gereken sadece beşer bedenle özdeşleşmemek. Nefsi olan beşer bedeni deneyimliyorsun ama sen beşer değilsin. Sadece bu ince çizgiyi fark et.